Tutuklama bir tedbir. Yani şimdi Sayın Ekrem İmamoğlu'nu kaçma şüphesiyle tutukluyor örneğin. Sayın İmamoğlu İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı. Aynı zamanda Cumhuriyet Halk Partisi'nin Cumhurbaşkanı adayı. Sayın Tayyip Erdoğan'ın da rakibi. Böyle bir durumda zaten Ekrem Bey'in kaçma şüphesi söz konusu olsa bu en çok Tayyip Erdoğan'ın işine yarar. Yani kaçsa da kurtulsam diye bir temennisi vardır zaten Sayın Erdoğan'ın. Dolayısıyla bu kaçma şüphesi üzerine inşa edilmiş tutuklama süreci bizim tarafımızdan bakıldığında makul görülebilecek bir durum değildir. Dolayısıyla tutuklama da zaten bir tedbirdir. Yani en zor şartta en son alınacak bir tedbirdir. Bir insanın özgürlüğünden mahrum bırakılması kabul edilebilir bir durum değil. Dolayısıyla bütün bunlar bu ızdırap dolu süreçler yaşamadan da eğer soruşturmaysa, kovuşturmaysa, yargılamaysa yapılabilir.